Hepinize merhabalar. Bir yarış hikayesinde sizlerle birlikte olacağız bu videoda. Kıtalar kulaçlarla birleşiyor. Hangi yarış? Samsung Boğaziçi Kıtalar Arası Yüzme Yarışı. Bunun örneği yok dünyada. Sadece burada, İstanbul'da ve bu yarış hikayesini sizlerle paylaşacağız. Burası neresi? İstanbul'da Kuruçeşme'de Cemil Topuzlu Parkı'ndayız. 2400 yarışmacının katılacağı, 1200'ü yabancı, 1200'ü Türk, 2400 yarışmacının katılacağı bu yarışta Pazar günü, yani 21 Ağustos Pazar günü buradan yanaşacak olan 3 tane vapurla, şu anda o vapurlar yok, platformlar kuruluyor. 3 tane vapurla 2400 yarışmacı buradan saat 8.30 gibi Kanlıca iskelesine gidiyoruz. Yaklaşık 6,5 kilometrelik parkuru 2400 sporcu yüzüyor. Akıntıyı arkamıza aldığımız için bu 6,5 kilometre yaklaşık bir 4 kilometreye düşüyor. Ve müthiş bir deneyim.
Kuruçeşme'den, yani buradan 3 tane vapurla hareket ediyoruz ve burası Kanlıca İskelesi. Kanlıca İskelesi'ne 3 tane vapur yanaşıyor. 2400 sporcu siren sesiyle beraber ilk vapurdan buradan başlamak üzere suya atlıyor. Ayağımızda kitler olduğu için ne zaman atladığınızın önemi yok. Buradan Fatih Köprüsü'nün altından geçerek Rumeli Hisarı'nı sağınıza alarak devam ediyorsunuz. Boğaz'ı ortalayarak gelerek ve Boğaz Köprüsü'ne varmadan Kuruçeşme'de final sonlanan bir yarış olacak bu. Bakalım neler olacak.
Swimmers, change of direction in some regions can come from the opposite direction.
34. kez bu Boğaz'da kulaçlar kıtalarla birleşiyor. Pazar günü görüşmek üzere. Ha, burası neresi bu arada?
Anadolu Hisarı,
Nereden başlıyoruz? Burada görüyorsunuz, bu masalarda sporcu akreditasyonu yapılıyor.
Bebek, and Arnavutköy coves are the areas where the reverse currents are seen. It is suggested that the contestants watch out for these variable current conditions.
Geldik yarış gününe.
Sahiptir. Yarışmacılar nefes darlığı, yorgunluk, önlenemeyen üşüme ve titreme halleri veya dayanılamayan kramp ağrıları hissetmeleri durumunda zaman kaybetmeden el kaldırarak veya bonelerini başlarından çıkartıp sallayarak yardım En yakındaki su üstü güvenlik ulaşıncaya kadar sakin bir şekilde beklerler.
2400 sporcu bugün, geçen senelerde pandemiden dolayı izleyici almamışlardı ama bugün izleyiciler de var. 2400 sporcu şu anda burada, saat 7.30. Bir saat sonra bizi vapurlarla Kanlıca'ya götürecekler. Cemil Topuzlu'dayız. İspanyola benziyorlar. Aa, <laughs> Türkmüş. Evet, Türkmüş. İspanyol zannettim bir anda. Evet. Biraz sonra bir düzen eşliğinde ısınma yapacağız. Sporcular yavaş yavaş ilerliyorlar. Bu kez seyircileri de alınca çok kalabalık oldu. 2400, herkesin de iki tane yakını gelse. Evet.
Büyük bir heyecanla, coşkuyla selamlayacağız tüm katılımcıları.
Bir prova alalım mı? Evet, işte aynı bu şekilde.
Çok güzel bir heyecan. Benim 3. katılışım. Sporcular ısınıyorlar şu anda. Görüyorsunuz. 2400 sporcu, 1200 yabancı, 1200 Türk. Müthiş bir heyecan.
Gemiye geçmesi için kısa bir süre sonra bu kez 900 ve 1800.
Evet, şu anda bone numaralarımıza göre çantalarımızı bırakacağız. Bu da güzel bir düzen tabii ki. En gençler burada. 2750 sporcuymuş. 2400 dedim ama 2750 sporcu. İlk vapur herhalde kalktı.
Second place in general classification man.
Alice Fatini, Alice Fatini, please come to the awarding tent.
Birinci, first place in general classification man in 34th. Bosphorus Cross Continental madalya, plaket ve hediyelerini takdim Uluslararası Olimpiyat Komitesi üyesi Avusturya Olimpiyat Komitesi Başkanı Sayın Karl Stolz'u davet ediyor.
Evet, şu anda herhalde bütün sporcular çıktı diye düşünüyorum. Bakıyoruz. Çıkmayan sporcu var mı bilmiyorum.
International Olympic Committee Member and President of Austrian Olympic Committee, Mr. Karl Stolz.
Sporcular da derecelerini merak ediyorlar burada.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Sayın Adnan Ersoy Genel Müdürü, İstanbul Metropolitan Municipality General Manager Sayın Adnan'ı madalyasını veriyor.
Tamam.
İşte plaketi ve hediyesi de şu
Evet, 34. Kıtalar Arası Samsung Boğaziçi yarışmasının sonu.
Yaren Karabey. Yaren Karabey.
Herkes başarmanın mutluluğunu yaşıyor.
Berfin Karabey. Berfin Karabey, ödül hazırlık çadırına bekleniyorsunuz.
Bakın ödül töreni de devam ediyor. Bu arada ben 1.12'de yüzdüm, yani 72 dakikada.
The member represented by the National Archery Association Foundation President Mr. Bruce Carr.
Akıntı bugün yoktu ya da biz yakalayamadık.
Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Okçuluk Birliği Başkanı Sayın Bruce Cowell tarafından madalyası takdim edilecek.
Bu arada böyle derecelerde panoda görüyorsunuz.
Mr. Carr.
Çok farklı bir heyecan. Harika bir mutluluk. Dünyanın her yerinden ekipler geliyorlar işte, görüyorsunuz.
Bravo gençler, bravo. Harikasınız.
Bir yarış hikayesinin daha sonuna geldik. 34. Kıtalar Arası Samsung Boğaziçi Yüzme Yarışı sonlandı. Bütün ekip başarılı oldu ve herkes atladığı gibi sudan çıktı. Sevgili arkadaşım Ayça'ya da çok teşekkür ederim. Bana eşlik etti. Aynı anda suya atladık, aynı anda çıktık. Müthişti. Ona ama 2 saniye jest yaptım. Yapmadım mı?
Yaptım.
Evet.
Mahmut kardeşim de bizden 2 dakika daha önde geldi. Nasıldı? Bir yorumları alalım.
Ya güzeldi. Yani ben ilk defa katıldığım için daha bir zor bekliyordum ama o kadar da zor değildi. Performansımı az şey kullandım.
Ekonomik kullandım.
Ekonomik kullandım. Yoksa daha güzel derece yapabilirdim.
Aynen, ben de daha iyi yüzebilirdim.
Çünkü ilk defa bir kullandığım bir parkur.
Aynen, daha rahat yüzdük yani.
Yalnız benim bu üçüncü katılışım. Bu seneyle ilgili bir fark gördüm. Bu seneki yüzücüler çok çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Suyun içinde de zaten fark ettik. Bayağı tempolu yüzücüler vardı. Ama bir şey de vardı, akıntı yoktu bugün.
Ama şöyle bir de faktörlerden biri akıntıyı yakalarsan daha hızlı gidiyorsun.
Ama bugün geçen senelere göre akıntı yoktu.
Akıntı yok.
Ya ben ilk defa katıldığım için bilmiyorum. Geçen yılı kıyaslayamıyorum.
Evet.
Ama sen öyle diyorsan doğrudur.
Ama şöyle mesela çok güzel bir heyecan olmadı mı? Çok farklı bir anı oldu değil mi?
Olağanüstü.
Olağanüstü gerçekten. Ayrıcalık bu Boğaz'da yüzmek ayrıcalık. Dünyanın her yerinde çok güzel bir heyecan olmadı mı? Çok farklı bir anı oldu değil mi?
Olağanüstü.
Olağanüstü gerçekten. Ayrıcalık bu Boğaz'da yüzmek ayrıcalık. Dünyanın her yerinden 1200 yabancı sporcu, 1200 Türk sporcu. Bizler elemeden tabii elemeden geçiyoruz.
Seçilmiş sporcular.
Çok keyifliydi. Şöyle bakın. Ya şu güzelliğe bakar mısınız?
Evet.
Dünyanın her yerinden 2400 sporcu artı aileler. Müthiş bir görüntü ya. Karnaval havası. Keşke bütün Evet, evet.
Artı minnak aile de burada. <laughs>
Evet. Gerçekten şu anda ödül töreni var.
Hadi görüşürüz.
Şu anda ödül töreni var. Her şey çok güzel.
Merhaba, nasılsınız?
Her sıkıntıya girmemek amacıyla. Hani bizim bazı arkadaşlar giriyorlar maalesef, bayağı sıkıntı yaşıyorlar. Yeni katılanlara oraya dikkat etmesini tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim. Ne demek. İyi eğlenceler.
Sağ olun. Yarış sonrası ilk röportajımızı gerçekleştirdik. Bizler bu alandan röportajlarımızı yapmaya devam edeceğiz.
Doruk Tecümer röportajı yaptı bizler için, teşekkür ediyoruz.
Dakikadan sonra artık mümkün değil. Ödül töreni de başlamak üzere. 1500'ün üzerinde sporcu çünkü finişe hali hazırda gelmiş durumda. Ve ödül töreni içinde hazırlıklar başladı.
6,5 kilometrelik müthiş deneyimi üçüncü kez yaşamanın mutluluğunu yaşıyorum. Bu kez kulaçlarımı eğitimden yoksun kız çocuklar için attım. Bu heyecanla geldim buraya bu kez. Bakın şu anda tabii tüylerim gerçekten diken diken ve bunun ses getirmesini diliyorum.